Bir metne baktığınızı düşünün. Ama hiçbir harfi okuyamıyorsunuz. Kelimeler tanıdık, cümleler sizin dilinizde kurulmuş. Fakat harfler yabancı. İşte 20. yüzyılın başında milyonlarca insan için okuryazarlık böyleydi. Gazeteler konuşulamayan bir dilde fısıldar, devlet kayıtları halktan saklı kalır, öğrenmek bir ayrıcalığa dönüşürdü. Bu tuhaf kopukluk günün birinde milletin kaderini değiştiren en radikal karara yol açtı. Harflerin yeniden icadı. Türk Harf Devrimi yalnızca bir alfabe değişikliği değildir. Bir dil mühendisliği, bir zihin sıçraması, bir kültürel yeniden doğuştur. Ama bu hikayenin kökleri Cumhuriyet'ten çok daha eskiye uzanır. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde kullanılan Arap alfabesi Türkçenin ses yapısına uymakta zorlanıyordu. Türkçe sesli harflere dayanır. Ancak Arap alfabesinde kısa ünlüler çoğu zaman yazılmazdı. Bu durum aynı kelimenin defalarca farklı biçimde yazılmasına yol açardı. Okuma hızı yavaştı, öğrenme süresi uzundu ve hata payı oldukça yüksekti. Tanzimat döneminde devlet adamları ve aydınlar bu sorunları görmeye başlamıştı. Encümeni Daniş gibi kurumlar alfabe ıslahatı tartıştı. Bazı harflerin değiştirilmesi, sesli harf işaretlerinin belirginleştirilmesi önerildi. Ancak dini otorite, siyasi hassasiyetler ve bürokratik direnç girişimleri gölgeledi. Arap alfabesinin kutsallığına duyulan saygı reformların önüne set çekti. İkinci Meşrutiyet yıllarında tartışmalar yeniden alevlendi. Genç Kalemler Hareketi dilde sadeleşmeyi savunurken alfabenin de reformunu dile getirdi. Ama Osmanlı'nın bürokratik yapısı, savaşlarda yıpranan ekonomisi ve dağılma korkusu böyle radikal bir değişimi göze alamadı. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte tablo değişti. Eğitim, kültür ve modernleşme ulusal varoluş meselesi haline geldi. Okuryazarlık oranı yalnızca %10 civarındaydı. Bir ülkeyi ayağa kaldırmak istiyorsanız önce insanları okur hale getirmeniz gerekir. Atatürk 1926'dan itibaren konuyu yakından izlemeye başladı. Latin alfabesine geçiş fikri artık masadaydı. Tartışmalar bilimsel temelde yürütüldü. Türkçenin fonetik yapısı incelendi. Ses harf uyumu gözetildi. Yeni alfabe dili olduğu gibi yazmayı hedefliyordu. 1928 yılında Harf İnkılabı Komisyonu kuruldu.
Komisyon, Latin temelli ama Türkçe seslere göre biçimlenmiş bir alfabe tasarladı. Harf devrimi yalnızca kolay okunan bir yazı değil, aynı zamanda hızla öğrenilen, yalın ve çağdaş bir sistem sundu. 8 Ağustos 1928'de Gülhane Parkı'nda Atatürk halka yeni harfleri ilk kez tanıttı. O gün bir liderin tebeşirle tahtaya harf çizdiği görüntü bir medeniyetin geleceğe imza attığı andı. Halkın tepkisi meraklıydı, heyecanlıydı ve umut doluydu. 1 Kasım 1928'de Yeni Türk Harfleri Yasası kabul edildi. Eski yazı eğitim kurumlarından kaldırıldı. Gazeteler, basım evleri, okullar büyük bir dönüşümün içindeydi. Harf inkılabı için kurulan Milleti Maarif Seferberliği, Türkiye'nin dört bir yanında halka okuma yazma kursları açtı. Atatürk millet mekteplerinde bizzat ders verdi. Bu değişim yalnızca eğitim alanında değildi. Zihniyet dünyasında da büyük bir etkisi oldu. Okuma hızlandı, yazı bir disiplin kazandı. Bürokrasi sadeleşti, kültürel üretim hızlandı. Kitaplar, gazeteler, dergiler daha geniş kitlelere ulaştı. Elbette bu reformun eleştirileri de vardı. Kimileri tarihi belgelerle kültürel bağların zayıfladığını savundu. Eski metinlerin okuyabilenlerin sayısı azaldı. Ancak zamanın ruhu, ulusun ilerleme ihtiyacı, modernleşme arzusuyla birleşince yeni alfabe kuşakların belleğine hızla yerleşti. Bugün Türkçe yazıldığı gibi okunan diller arasında gösterilir. Bu, harf devriminin en somut başarısıdır. Kitap okumayı kolaylaştıran, eğitim süresini kısaltan, kitle iletişimini genişleten bir adımdır. Alfabe değiştiği gün sadece harfler değişmedi. Zihnin ritmi, düşüncenin akışı, bilginin dolaşımı değişti. Bu seslerden örülen bir devrimdi. Bir milletin hafızasına yeniden düzen verdi. Geçmişten kopmadan geleceğe uzanan bir köprü inşa etti. Belki de bu yüzden harf devrimi hala konuşulur. Çünkü harfler sessiz görünen ama en yüksek sesle konuşan sembollerdir. Ve bazen bir ulusu değiştirmek için gereken tek şey doğru harfi doğru zamana yazmaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.